Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kuzenim Öykü ile birlikte bahçe turu çekiyoruz. O zaman videomuza başlayalım.
Merhaba arkadaşlar.
İlk başta bu ev girme kapısı. Sonra burası arka bahçemiz arkadaşlar. Burada çiçekler var. Öykü sen de gel.
Mete bari şuralara azıcık şey gösterseydin yakından gösterebilirdin.
Sonra burada salatalık var. Burada şu kapı var işte ama ben bu evde yaşamıyorum.
Ya da arkadaşlar
Ben İzmir'de. Ben başka yerde yaşıyorum.
biz de sileceğiz.
Bu
Havuz mu?
musluk. Burada salatalık yetişiyor. Bu kapının olduğu yerde benim eski yer.
Bence Mete şey yapalım.
Burası da benim eski tavuklarımın olduğu yer. <laughs>
Şimdi Mete şöyle yapalım bence. Hani hepsini böyle uzaktan gösterdin ya. Sonra bir de yakından mı baksan?
Tamam.
Öyle yapalım bence. İlk arka bahçeye gidiyoruz arkadaşlar şimdi.
Sonra burada trambolin var.
Hemen zıplayayım dur be. Beni çeksene zıplarken.
Öykü çekiyor zıplarken.
Çok eğlenceli.
Tamam.
Arkadaşlar bu arada benim de YouTube kanalım var. Onu da takip etmeyi yani unutmayın.
Burada bodrum var.
Bir tane bodrum ve arkadaşlar o bodrumla birleşik.
Burada da bodrum var. Burada da yine aynı çiçekler var. Ve burada Öykü'nün evi var.
Arkadaşlar bizim
Ve burada benim salıncağım var.
çok güzel bir salıncak.
Burası da büyük bodrum.
Bodrum. Bedroom. Bedroom.
Burada şimdi beni izleyin.
Dedeme seni söyleyeyim mi?
Beni izleyin şimdi. Böğürtlen.
Yere mi atacaksın onları?
Gözükmüyor. Arkadaşlar böğürtlen.
Çok güneş var o yüzden
<gasps> Dedeme söyleyeyim sana.
Burayı da gösterelim be gel. Arkadaşlar burası da o gösterdiğimiz kapının şeyi. Burada da başka bir dede yaşıyor. Eskiden mesela yaşıyordu.
Evet.
Burası <laughs> işte
Şu benim ağacım. Şu karşıdaki, şu büyük ağacın arkasındaki Öykü'nün ağacı. Burada patlak havuz.
benim havuzumda zaten o. Dedem de buraya
Bu da eski balkon.
evet. Buraya da dedem çatı yaptı. Burası işte bodrum şeyi zaten. O şey
Arkadaşlar Öykü doğru dedi. Burada salıncağımız var.
çekiyor. Burada da evet.
Video çektin.
Burada da
Burada da dedemiz
Beni de çektin mi?
dedemiz var.
var.
Ben de çektim.
Evet.
Burada oturma yeri var. Öykü'nün su tabancası var şurada gördüğünüz.
Sil onu sil. Beni sil.
<laughs>
Yok Allah'tan.
O zaman arkadaşlar bu videodan bu kadarlık ol.